Merhaba. İkinci lig için PFDK kararları açıklandı. Bahisle ilgili toplam 2. ligde 282 futbolcuya ceza verildi. Bölge takımlarımız Batman Petrolspor, Mardinspor, Muşspor ve Şanlıurfaspor'da ciddi bir şekilde etkilenmiş oldu. Batman Petrolspor'dan 7 futbolcu, Mardinspor'dan 10 futbolcu, Muşspor'dan 11, Şanlıurfaspor'dan 9 futbolcu ceza aldı. Kimisi 12 ay, kimisi 9 ay, kimisi 3 ay, kimisi de 1,5 ay, yani 45 günlük cezalar aldılar. Bölge takımları ciddi bir şekilde etkilendi dedik. Evet, ilk 11'de birçok futbolcu var. Bir takımın 6 futbolcusu, birinin 5, birinin daimi 4 futbolcusu, ilk 11'de oynayan 4 futbolcusu şu anda ceza almış durumdalar ve artık cezalı oldukları için de maçlara çıkamayacaklar cezaları bitene kadar. Böylece kimisi sezonu tamamen kapatmış oldu. Şimdi ligler devam ederken Batman Petrolspor şampiyonluk kadrosu kurmuşken ve şampiyonluğa doğru giderken, Şanlıurfaspor aynı grupta lider ve şampiyonluğa doğru giderken, Muşspor büyük bir yükselme dönemindeyken şu anda aynı Mardinspor gibi. Mardinspor'sa 4 puan farkla lider. Yani 2. Lig Beyaz grubun lideri Mardinspor 4 puan farkla lider. Aynı şekilde 3. Lige gittiğimiz zaman 3. Ligde hala cezalar açıklanmadı. Ama o da açıklanacak. Bingölspor 3. Lig 2. grupta 6 puan farkla lider. Peki bu durum devam ederken, liglerde sıralar oluşmuşken, şu anda şampiyonluğa doğru bazı takımlar giderken tam da sezon ortasında böyle bir bahis soruşturması doğru mudur? Elbette futbolda temiz futbolu herkes ister. Bahissiz ve şikesiz bir futbol hepimizin isteği, hepimizin dileğidir. Peki tam da sıralamalar oluşmuşken, ligin üçte biri sona ermişken, bu takımlar bu şampiyonluğa doğru giderken bu takımlar ne yapacaklar? Bu takımlar ilk 11'i oluşturmak için nasıl bir çaba içerisine girecekler? FIFA transfer dönemini de açmadı. Aynı şekilde devam edeceğini söyledi uluslararası standartlar gereği. Bu durumda bazı takımlarımız şu anda tamamen yarıştan düşeceğe benziyor. İlk 11'de bu kadrolar kurulmuşken, bu kadar büyük bütçeler hazırlanmışken ne olacak? Büyük bir düşüşe geçecekler bazıları. Bazıları mali yönden büyük sıkıntılar yaşayacaklar. Bazı futbolcular sözleşmeler feshedilmek zorunda kalacak. Büyük bir keşmekeş, büyük bir kaos. Peki tam da bunlar sezon ortasında mı olması gerekiyordu? Ligin üçte biri bitmişken mi olması gerekiyordu? Olması gereken şey bu mu? Bu futbolcuları cezalandırırken futbolcular üzerinden kulüplere büyük bir ceza vermek değil midir?
Kulüpleri işlevsiz hale getirmek değil midir? Evet, temiz bir futbolu, şikesiz bir futbolu hepimiz istiyoruz. Ama tam da lig devam ederken, sıralamalar oluşmuşken, ligin üçte biri biterken, bitmişken bu kararlar ne kadar doğru, bunu tartışmak gerekiyor. Adalet bütün takımlar için olması gerekiyor. Adalet herkes için olması gerekiyor. Bazı takımlar yükseltilirken bazı takımlar düşürülüyorsa, direkt lige müdahale ediliyorsa adalet bunun neresinde?